Namazın farzları nelerdir? Hep duyuyorum ama ayrıntılı bilmiyorum.
Çok güzel bir soru. Namazın toplamda 12 farzı vardır. 6'sı namazın dışında, 6'sı da namazın içindedir.
İlk olarak dışındaki farzlardan başlar mısın?
Tabi, namazın dışındaki farzlar şunlardır. 1. Hadesten taharet, namaza başlamadan önce abdest almak veya gerekiyorsa gusül yapmak. 2. Necasetten taharet, üzerimizde, bedenimizde ve namaz kılacağımız yerde pislik bulunmaması. 3. Setr-i avret, namazda örtülmesi gereken yerleri örtmek. 4. İstikbali kıble, yüzünü Kabe'ye yani kıbleye dönmek. 5. Vakit, namazı belirlenmiş vaktinde kılmak. 6. Niyet, namaza başlamadan önce hangi namazı kıldığını kalben belirlemek.
Çok güzel anlattın. Peki namazın içindeki farzlar neler?
Onlar da şunlar. 1. İftitah tekbiri, namaza Allahu Ekber diyerek başlamak. 2. Kıyam, namazda ayakta durmak. 3. Kıraat, namazda Kur'an'dan ayetler okumak. 4. Rükû, ayakta eğilerek elleri dizlere koymak. 5. Secde, alnı ve burnu yere koyarak secde etmek. 6. Kâde-i ahire, namazın sonunda oturarak tahiyyat duasını okumak.
Yani.